Bugün hepinizin malumu Sakarya Sporumuzun da ikinci ligden birinci lige çıkmasının gecesi inşallah güzel haberleri bekliyoruz onlardan. İnşallah şu dua ile beraber bitirelim. Bu gece güzel bir mücadele versinler. Kalecimizin kalesinde devleşip gelen topları elinde yok olmasını Yedi dörtlünün kalecimize yardımcı olarak gözlerini dört açıp toplara mani olmasını, gerekirse kendilerine feda etmesi, orta saha oyuncuların oyun kurucu olarak kendilerine gelen topları golcü kardeşlerine vermeleri, golcülerimizin de ayağına veya kafalarına gelen topları rakip kaleye buluşturup, güzel goller olmasını ve aziz milletimizi, Sakarya'mızı sevindirmelerine, İnşallah Rəbbü təsdiq edər inşallah. Yəni bir